Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gülmemece challenge çekiyoruz. Bu ışık nereden geliyor? Arkadaşlar ışık geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle bir iki dakika size oynayacağım ama. Şöyle. Tamam. Ben bir sandalye alayım bir dakika. Bir dakika. Oy, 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 oy. Allahu Ekber. Daha az ışık geliyor değil mi? Bugün sizlerle gülmece challenge çekiyoruz. Emre Özdemir'den çekiyorum bunu. Çok güzel videolar var Emre Özdemir. Size izleyip YouTube'a yazıp izleyebilirsiniz. Siniz. Bir dakika. Hemen arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, 3 canımız var burada. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başlasın videomuz.
Canın ne çekiyorsa sepette 150 kuponuyla anında
Gel. Bir git ya.
Romantik anlar yaşayacaklardı. Kızın gözü ağzına düştü adamın. Ya hayır ama. Çünkü bugün ne yapıyoruz? Gülmeme challenge.
Emre Özdemir'de abone olabilirsiniz.
Benim en sevdiğim serilerden, sizin de çok beğendiğiniz serilerden birisi.
Çok güzel videolar var.
Eğer Gülmeme Challenge serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Çok severim. Evet, doğru söylüyor.
Her gün saat 17.00'da bu kanalda video yayınlanıyor.
Yapın. Ona da yapın. Ona da abone olun.
Hepinizi saat 17.00'da bu kanala bekliyorum, yoksa küsüşürüz.
Evet, şu an şuralar geçelim.
Bir de şu anda Instagram tam çıkıyor ekranda.
Evet.
Bu videoda 3 defa gülme hakkımız var.
Evet.
3'ten fazla gülenler yoruma yazsın. Hatta daha az gülenler de yazabilir ama ben muhtemelen burada 5 kilo sıçarım diye düşünüyorum.
Ben hiç gülmeyeceğim.
Başladık. Gülmek istemiyorum. Bu ne?
Ой-ой-ой, собака, ты куда?
Bir köpek.
Ой-ой-ой.
Wey, wey ne oluyor?
Ne olur?
Ой, персик, персик, может обратно?
Bu arada bir şey diyeceğim. Komik bir videoydu ama gülmeyeceğim. Yani videonun başından gülmeye başlarsam sıkıntı. Bu ne?
Bu ne?
Bisiklet anahtar. Abi bir şey diyeceğim. Bu dahice bir icat olmuş ama bu gülmeme challenge değil.
What?
Bu bir icat. Evet. Romantik anlar. <laughs> Oğlum o neydi lan? Tam kızla romantik anlar yaşayacaklardı. Kızın gözü ağzına düştü adamın. Ya hayır ama bunu gülme sayılmasın ya.
Bir canım gitti.
Bu videonun ilk başı diye bir çerezlik olsun. Neyse birinci hakkımızı doldurduk. Devam. Gülmüyoruz. Devam. Devam gülmüyoruz. Gülmeyeceğim. Komik ama gülmeyeceğim. Mouse'un USB'sini oraya takıyor. Tamam. Ne? O ne oğlum, onu nasıl yaptın?
Oo.
Evet, bir kedi. Bütün kedilerimizin yaptığı şey bu. Oraya dokunduğunuz zaman geliyorlar.
Bu ne? Bir şey diyeceğim. Olayı fark ettiniz mi? Normalde dışarıdan gelen kişinin zile dışarıdan basıp içeridekinin de alo kimsin demesi gerekirken bu adam kapıyı açıyor. Kapıyı açtıktan sonra zile basıyor. Bunu yapan Mirar'ım ben tam.
Ananı avradını bacını.
Evet, bir köpüş. Köpüşe diş takıyorlar. Bir şey diyeceğim. Yemin ederim çok yakışıklı oldum. Ben hayatımda ilk defa bu kadar yakışıklı bir köpek görüyorum.
Arkadaşlar burada videomuz 15 dakika oldu.
Çok masum değil mi ya? Devam ediyoruz. Bu şişme bir köpek.
Ne oluyor?
Gülmeyeceğim, hayır. Gülmeyeceğim. Bakışa bak. Neyden kaçtı bilmiyorum.
Ne oldu?
Allah çarpsın zor tutuyorum kendimi.
Ne oldu?
Gülmüyorum. Ya yemin ederim her gece başıma gelen olay ya. Bak şunu yapıyorum, yok sanki biri tutuyor onu. Sonra bakıyorum fişe, sokuyorum, hiçbir şey yok. İlla bunu yapmam gerekiyor. Ne? Abi burayı niye öyle bıraktın? Fotoğrafta böyle gösterdim diyor. Abi hayır, o videonun başlatma simgesi be, yapma be. Neyse devam ediyoruz. Spor salonunda bir abimiz. Evet, güzel güzel kavradı.
Ne oldu?
Yapma be. Neyse devam ediyoruz. Spor salonunda bir abimiz.
Ne oldu?
Evet, güzel güzel kavradı.
Ne oldu? Ben niye göremiyorum?
Neyse devam ediyoruz. Spor salonunda bir abimiz. Evet, güzel güzel kavradı.
Ne oldu ya?
Şey diyeceğim. Bu yemin ederim şunu yapacağı hiç aklımın ucuna gelmezdi. Yani o kadar çok ovaladı ki herhalde oradan bir anda tutup itecek sandım, ağzına aldı. <laughs> Devam ediyoruz. Abi bir şey diyeceğim, senin orada ne işin var? Yaşlı başlı adamsın. O sandalye orada nasıl duruyor? O adam oraya nasıl oturmayı başardı?
Abi.
Mumya gibi aynı. Bu ne lan? Tuğladan araba mı? Adamlar tuğladan araba yapmış. Yemin ediyorum bravo. Yani gülmeme challenge'la alakası yok ama gerçekten büyük iş. Kedi ne yapıyor la? Alo. Kedi baygınlık geçiriyor. Kedi alo. Devam. Develer gidiyor.
Robukunuz.
Ya anladık ne Robux.
Benim Bu kadar çok Robu'yu nasıl
Develer gidiyor.
Bir de vurup kaçmaları yok mu? Evet, bir ablamız oraya dayandı. Önünde ablam, abimiz var. Abla bir refleks göster, kafanın üstüne düşeceksin.
Allah.
Aa! Oğlum çok kötü bir şeydi bu arada. Allah'tan kafasının üstüne düşmedi. Oğlum bir an kedi konuşuyor sandım. Tipe bak. Bu ne?
Ne oluyor?
O ayakkabılar şaka mı? O ayakkabıyı o oyuncağa nasıl koymuşlar? Aa şey, deniz üstü köpürür. Ah yarim rinanay rinanay nay. <laughs> Gülmeyecektik.
Ne yapacağım?
Allah kahretmesin. Gülmeme challenge olduğunu unuttum videonun. Devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun kurban olduğum? Sen ne yapıyorsun orada?
Aklıma bir şey geldi. Onu yapacak.
Tekme atıyor ya bir de böyle arkadan. Evet, bir araba. Ne oluyor? Abi tut tut. Abi diğer araba gidiyor onu tutacağım diye. Alo, alo. Araba gitti, Allah belanı vermesin. Ya abi el freni diye bir şey var, arabadan inerken çeksene. Evet, bir tekir kedi macı.
Mev.
Evet, bir ayı. Hayır, o başkası değil, o sensin. O senin görüntün. Dur sakin ol. Sakin ol, o senin görüntün. Gülmüyoruz. Ne oldu? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Arkadaşlar bu arada dişlerimi göstererek tahminimce 2 defa güldüm. O yüzden hala challenge'ı kaybetmiş değilim. Siz şu an ne durumdasınız onu yorumlara bir yazın. Devam ediyoruz. Abimizin kıç kemiği kırıldı zaten burada muhtemelen diye düşünüyorum. Çok kötü düştü. Bu ne? Ayağına dövme mi? Yok.
Videodayım haberin olsun. Hı?
Çorap yırtılmış onu göstermemek için. Boxer'ın orası mı yırtıldı?
Oh.
Nasıl becerdin onu? Evet. Yanlış bir şey yaptın. Yanlış bir şey yaptın. Allah! Allah cezanı vermesin.
Oh, oh, oh.
Gitti. Çocuğun geleceği bitti ya şu an. Hızlıca devam ediyoruz.
Çocuklar olmayacak hiç.
Kamyonet. Abi düşme. Devrilecek, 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 devrilecek.
Düşecek, düşecek. Oha.
Ne?
Oha.
<laughs> Adamın şey böyle yürüyüşü, koşuşu bile komik.
Oğlum ne oldu orada?
Konuşamadım lan. Abi bir şey diyeceğim. Şu nasıl yaşandı? Kamyon düştü.
Oha.
Motor aksamı gidiyor. Çok garip bir şey oldu. <laughs> Oğlum çok komik videolar ya, bak gözümden yemin ederim yaş geldi.
Otur istersen izlesin.
Şu an görüyor musunuz?
Arkadaşlar arkadaşım var yanında.
Gözümdeki yaşları görebiliyorsunuz.
Yüzünü göstermek istemiyor ama.
Devam ediyoruz. Bir kuş. Heh, kendini kapat onun üstüne.
Gel otur yanıma.
Aynen. Aferin sana. Aferin. Devam. O sırtındaki ne lan?
Otur oradan izle, görmedim. Sesini açalım biraz.
Allah! Oo!
Ne oldu?
O sonradan fark ettim. Ay. Devam.
O sırtındaki ne lan? Allah! Oo! O sonradan fark ettim ay. Örümcek, adamın sırtında örümcek vardı.
Görüyor musun?
Allah'ım yemin ederim ben çok tiksinirim öyle şeylerden. Bak şurada bir yerde ufak bir böcek ya da örümcek göreyim yemin kafayı yerim yani. Devam ediyoruz. İçeride kalabalık bir ses var.
Benim 3 canım var ha.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Dedikodu mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Toplanmışlar hep beraber dedikodu yapıyorlar.
Ne oluyor? Sakin olalım.
Tamam sus artık. Sus tamam. Dokundu sadece, sus artık. Çok tatlısın ama sus artık, vallahi gülesim geliyor. Yeter. Oh tamam güzel. Ne yapıyorsun lan? Abo ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu? Tövbe estağfurullah.
Terbiyesizler. Ne yaptı onlar anlamadım.
Sapık. Ne oluyor?
Muhtemelen balonlardan birinin içinde su var. %1 milyon. Bak çok eğleniyor şu an. <laughs> Ya o vallahi unutuyorum ben, yemin ederim ya. Oğlum gülmeme challenge oldu mu yemin ederim unutuyorum. Bir de gülüyorum.
Son bir canım.
Kaybetmeyecektim ben bu challenge'ı. Neyse arkadaşlar şöyle bir kolonya takviyesi yapalım. Videonun başında vermeyi unutmuştum.
Sıfır canım. Şu an 3 canım var.
Ya ben kendimi bazen şizofren gibi hissediyorum böyle kolonya vererek falan ama. Bu aramızdaki bağı güçlendiriyor arkadaşlar. Şu an beni izleyen herkes Emre Özdemir'in neden kolonya verdiğini, verdiğinde
Aa ben de size vereyim bir dakika. Arkadaşlar. Doğru söylüyor. Ben de vereyim bir dakika. Buyurun açın ellerinizi, açın açın açın. Şöyle dökeyim baya. Kamerada görünüyor ana. Şöyle alın, al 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 al. Tamam. Bayramımız mübarek olsun. Bayram bitti ama olsun. Teşekkürler. Neyse. Başlasın.
insanların ne kadar mutlu olduğunu tahmin edebiliyordur diye düşünüyorum.
Birazcık küçük değil mi?
Devam ediyoruz. Camı mı kırdı o?
Just got these jeans, bitch.
Ne oldu?
Abla yırtılan neydi? Hayır bak. Oğlum ne yapıyorsunuz bunlar?
Holy fuck.
Haluf, Haluf, Haluf.
Abi çok kötü bir şey şu. Siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne oluyor?
Düşünsenize bir evladınız oluyor ve baba bak ne buldu. <laughs> Orada da böyle bir şey var. Damat geline mi dönüyor? Aa hayır! Hayır hayır Allah kahretmesin. Uy. Abi uyan ya Allah. La fare içine girdi alo.
Abi. Oo! Oğlum işte adam var ya, garip bir tepki de vermedi la. Aa. Horoz. Ya sus sus lütfen.
Sus.
Sus! Köye gittiğimde özellikle şu horozların durmadan böyle bağırması falan var. Beni çok sinir ediyor ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer like attıysanız, abone olduysanız bay bay. Emre Özdemir de abone olun. Evet, çok güzel video. O da Beşiktaş'ta adam. Ve bye.